Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den fotoğraflarla geldim arkadaşlar. Demet Özdemir birbirinden güzel resimleriyle yine bizleri etkilemeyi başardı. Evet arkadaşlar ve Alaçatı'da tatilde olan Demet Özdemir çok güzel arkadaşlarıyla fotoğraflar çektirmiş ve bizler için sundu arkadaşlar. Ve arkadaşlarıyla çok güzel anlar yaşayan Demet Özdemir komik anlar yaşamış ve objektifleri almış, bizlerle paylaşmış arkadaşlar. Ve çok güzel resimler, birbirinden güzel resimler. Umarım sizler de beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için lütfen benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yepyeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve Demet Özdemir'den, diğer oyunculardan eğer istiyorsanız benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videomu kaydetmeyi unutmasınlar arkadaşlar. Umarım videom sizler için çok bilgilendirici ve hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.